Sevgili seyircilerimiz, Simav Belediyesi'nin farklı hizmet uygulamaları dikkat çekerken takdir topluyor. Belediye bünyesinde faaliyet gösteren Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 2 yıldır ilçe sınırlarında uyguladığı cenaze hizmetlerini tek elden yürütme projesi, acılı gününde vatandaşlara çok büyük kolaylıklar sağladığı gibi tasarrufuyla da dikkatleri çekiyor. Uygulama kapsamında belediye, hali vakti yerinde olmayan cenaze sahibinden yaptığı hizmetlerden dolayı tek kuruş bile talep etmiyor. Belediye, hali vakti yerinde olan aileler için ölenin selasının verilmesiyle başlayıp cenazenin yıkanması, mezara taşınması, mezar kazma, mezar malzemeleri, din görevlilerinin masrafları dahil her türlü hizmetin karşılığında aldığı 300 lira içinde makbuz kesiyor. Belediyenin bu farklı uygulaması öncesi ilçede cenaze masraflarının ailelere en az 1500 liraya mal olduğuna vurgu yapan Simavlar, bu hizmetinden dolayı Belediye Başkanı Kasım Karahan'ı yere göğe sığdıramıyor. 2 yıl önce başlayan uygulama kapsamında belediyenin bu hizmetinden toplam 149 ailenin yararlandığı, bunlardan hali vakti yerinde olmayan 18 aileden cenaze hizmetleri için hiçbir ücret talep edilmezken, A'dan Z'ye cenaze hizmeti sunulan hali vakti yerinde 131 aileden ise makbuz karşılığı 300 lira alındığı bildirildi. En acılı günlerinde Simav Belediyesi'nin yanlarında olmasını takdirle karşıladıklarını ifade eden Simavlar, başka şehirlere göre gerçekleştirilen farklı uygulamadan dolayı Belediye Başkanı Kasım Karahan'a teşekkür ediyor ve yere göğe sığdıramıyor. Belediye Başkanı Kasım Karahan'ın Simav'da olduğu günlerde işini gücünü bırakıp cenaze törenlerine mutlak surette katılmasının yanında ilçe dışında olduğu zamanlarda da ailelere telefonla başsağlığında bulunmasını da göz ardı etmeyen Simavlar bu hizmetlerinden dolayı başkanlarını çok seviyor ve takdirle karşılıyor. Simav Belediye Başkanı Kasım Karahan, önümüzdeki yılda da hali vakti yerinde olmayan vatandaşların cenaze hizmetlerinden ücret alınmaması, hali vakti yerinde olanlar için alınan 300 liralık hizmet bedelinin aynı kalması hususunda belediye meclisine önerge vereceğini bildirdi.
عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك. عليك يا حبيب الله. Muhterem Müslümanlar, Ali ve Kemal Dinçer'in babaları, sağlık ocağından emekli şoför Abacıkların İsmet Dinçer vefat etmiştir.
Toprak yumuşak ya. O yapacağın şey
Koyu.
Göçünüyor, göçünüyor.
Eritek. Bak bak bakalım Ercan abi.
Ha?
Boyuna bak bakalım.
Abi hoş geldin. Murat Hocam, teşekkür ederiz. Ben şeyini Hadi görüşürüz. Hakkını helal et. Helal olsun hocam.
Şimdi şu bayan şeyi kefinlik takımı, şu erkek kefinlik takımı, şu sünger, şu havlu, şu pamuk, eldiven ve koku, sabun ve şu kefinliğimiz, bayan kefinliği.
Hı, söyle.
Şu başına ve ayak ucuna koyduğumuz tahta. Şunlar.
Tamam.
Şunlar dayamamız. İki tane attık mı halloluyor. Küreğimiz, kazmamız, çapamız hazır.
Hazırımız.
Belediye cenaze hizmetinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Belediyemizin yürütmüş olduğu cenaze hizmetleri servisi vatandaşlarımız tarafından yoğun ilgi görmekte cenazelerinde ve memnuniyetleri son derece olumlu olarak bize dönmekte. Alo cenaze hattını aradığımızda herhangi bir cenazesi olan vatandaşımız, belediyemiz cenazeyi evden alarak bütün işlemlerini yaptırıp cenazeyi kabre defin edinceye kadar bütün işlemlerini görüyor, yapıyor. Vatandaş sadece bize nereye gömüleceğini ve hangi saatte gömüleceği konusunda bilgi veriyor. Onun dışında bütün işlemlerimizi belediyemiz yapıyor. Belediye meclisimizin 2013 bütçesi görüşmelerinde karara bağladı. 2013 yılı için uygulanan sadece bu işlemler için, bütün iş ve işlemler için 300 TL gibi bir rakam vatandaşlarımız bize ödüyor. Yine meclisimizin almış olduğu bir kararla hali vakti yerinde olmayan muhtaç vatandaşlarımızdan da bu ücreti almıyoruz. Onların belediye tarafından cenaze işlemleri yapılıyor ve herhangi bir ücrete tabi tutulmuyor. Tabii bu uygulamaya geçtiğimiz günden itibaren vatandaşlarımız büyük bir memnuniyet duydular. Acılı günlerinde cenaze işlemleriyle ilgili ilgilenme ve eller ayakları tutmazken, üzüntülüyken böyle işlerle uğraşmamalarından dolayı da son derece mutlular ve bu hizmetin çok geç kalmış olduğunu ve başlattığımızdan dolayı da bize teşekkürlerini ifade ediyorlar. Biz de vatandaşlarımızın her türlü işlemlerinde yanında olduğumuz gibi bu hizmetinde de yanındayız. Daha da geliştirerek bu hizmetlerimizi taziye evleri gibi bunun yanında yapılabilecek diğer hizmetler noktasında da gayretlerimiz olacak. Bu uygulamamız vatandaşlarımızdan büyük bir memnuniyet gördü. Biz de Uygulamaya devam ediyoruz. 2013 yılı için belirlediğimiz 300 lira olan fiyat tarifesi yine Kasım ayı itibariyle yaptığımız bütçe görüşmelerinde ele alınacak. Ben şahsen 2014 yılı için belediye başkanı sıfatıyla, bir vatandaş sıfatıyla 2014 yılındaki cenazelerden de ücretsiz olma konusunda meclise önerge vereceğim. Meclisimizin takdir ettiği yeni pozisyona göre 2014 yılındaki cenaze konusu netleşmiş olacak. Dediğimiz gibi gönlümüz bunu halkımızın böyle bir gününde ücretsiz olarak yerine getirilmesi.